Hiçbir şey bir gün takdir edilmedi.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Genel Merkez Sosyal Politikalar Başkan Yardımcısı ve Doğu Anadolu Bölge Koordinatörü İbrahim Halil Fırat, Malatya ve Elazığ'da ziyaretlerde bulundu.
Vallahi hiçbir isteğimiz yok. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Sosyal Politika Başkanı Fırat, AK Parti olarak bugüne kadar sağlıktan ulaşıma, sosyal haklardan ekonomiye kadar birçok konuda yapıtları aktardı. AK Parti Adıyaman Milletvekili İbrahim Halil Fırat daha sonra engelli, şehit, gazi ve yaşlı ailelerini ziyaret etti. İl başkanlarının sosyal politikalardan sorumlu il ve ilçe başkanlarının katılımıyla gerçekleştirilen toplantıların devamı geleceği bildirildi.
Şerefim hakkı acil olarak ölüyor. Ondan sonra ölmeyen felç oluyor, felç olmayan da kafayı yemiş. He, dinleyen ki gören. Müslümanlara diyorum, Alevi kardeşlerime falan demiyorum, Ermeniye falan.
Sayın Vekilim, bunları gençlerimize de anlatmamız lazım.
Benim bildiğim altı kişi öldü, altı. Dedim ki sen Recep Tayyip'e atıyorsun, ölüsün dedim, güldü.
Biz bunları sosyal medyada gençlerimize anlatacağız.
İki ay sonraki ölüm haberi geldi.
Gençlerimize anlatmamız lazım.
Altı kişi ölmediyse evime kavuştum.
Sizler büyüklerimizsiniz. Gençleri ikna edip gençlere
Evet, bende yalan yok.
Allah razı olsun.
anlatmak lazım. Başka çaresi yok.
Vekilim sende bir ricam var. Ben iki bin üçün Mayıs'ın beşinde Tayyip Erdoğan'a bir şiir yazdım. Malatya'da şiirimi Tayyip Erdoğan'a kavuşturmadılar. Ben şimdi sana okusam Tayyip Erdoğan'a kavuşturur musun?
Sen oku, biz kavuştururuz inşallah.
Ne?